Çok özel bir dönemden geçtik. Hakikaten küresel bir sorun mücadele ettik. Sağlık çalışanlarımız olağanüstü gayret gösterdiler. Çoluğunu çocuğunu görmeden ailesinden uzak herkese şifa dağıttılar. Biz de Gaziantep Büyükşehir olarak ulaşımda onlara ücretsiz bir hak tanımıştık. Normalde bu yarın bitiyordu. Ama yeni bir karar aldık çünkü onlar bu büyük fedakarlığı hak ettiler ve biz de bu desteği devam etme kararı aldık. Şu ana kadar bir buçuk milyon kişi bu binişi kullanmış durumda. Yeni bir çalışma kararı aldık yıl sonuna kadar. Sağlık personelimizde bunların içerisinde eczacı, kalfaları var, kamu var, özel hastaneler var, üniversiteler var. Bütün sağlık personeline ücretsiz seyahat hakkını uzatıyoruz. Gaziantep büyük şehir olarak bu konuda örnek olmaya, lider olmaya devam edeceğiz. Bunun sonunda sağlıklı şehir olacağız, güvenli şehir olacağız, mutlu ve huzurlu bir şehir olacağız. İndirimli